Herkese merhaba arkadaşlar. Laravel serimizin on yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde neler yapacağız? Geçen bölümde neler yaptık? Kısaca ondan bahsedeyim. Bundan önce kullanıcı kaydının düzenleme ekranını yaptık. Veriler düzenleme şeklinde ekrana geliyordu. Düzenlemek istediğimiz kullanıcının verileri daha doğrusu doğru bir şekilde ekrana geliyordu. View Share nasıl çalışır onu görmüş olduk. Route'dan, controller'dan veriler nasıl Blade'e aktarılır onu görmüş olduk. Şimdi bundan sonra ise ilgili kullanıcıyı düzenle diyoruz, verileri geliyor ya. İşte o sırada güncelleme esnası işlemi yapmamız lazım. Eğer bu şekilde ben düzenledim, kaydet dersem yeni bir kullanıcıymış gibi davranır ve yeni bir kullanıcı kaydı ekler. Ben şu an kullanıcı düzenleme işlemi yapacağım. Bunu en basit, en bilindik yöntemiyle ilerleyeceğim. Sonrasında bunun birçok yöntemi var dediğim gibi. U R L'den okuma, U R L'i kriptolama gibi. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Projemi açıyorum. P H P artisan serve yapıyorum. N P M run dev yapıyorum. Tarayıcımı açtım. Login dedim. E-posta adresim, şifrem girili. Kaydet, giriş yap dedim. İşlem açıldı. Kullanıcı yönetim modülüme geldim. Bakın gördüğünüz üzere ekranım bu. Test admin'e tıklıyorum. Admin verileri geliyor. Ancak ben bunu şu an kaydet dersem yeni bir kullanıcıymış gibi sisteme kayıt eder. Şimdi ne yapmam lazım benim? Buraya geldim. Input type hidden. Ee, value kısmına buraya parantez içerisinde user eşit eşit null ise null, değilse user'ın I D'sini ben buradaki hidden input'ta gizlemek istiyorum. Bir de class vereceğim. User I D X olsun. User I D olsun hatta direkt. Buraya kadar bir problem yok. Ben buradaki aldığım veriyi aynı anda user J S ile buraya user I D diyorum. Dolar tırnak içerisinde bu value'yu alıyorum buraya. Şimdi ne yapmam lazım? User class'ımı açıyorum. Buraya user I D diyorum. Request request get user I D. Şimdi ne yapmam lazım? Benim, e, şu mail kontrolünü vesaire sadece yeni kayıtta yapmam lazım. User eşit eşit null ise geliyorum mail check'i buraya bunu yapıyorum. Sonra bakalım user user I D olacak, pardon. Çünkü ne olacak biliyor musunuz? Ben kaydı güncellemek istiyorum ya. E bu sefer gelecek tekrar bu e-posta arasında kayıt var diyecek. Çünkü halbuki kendi kaydedicisi o. Ben de şu an user I D yani yeni bir kullanıcı kaydında sadece bu kontrole girilsin istiyorum. Aynı anda şu şifre kontrolleri de yeni kullanıcı kaydında girecek. Sonrasında user değişkenimiz var ya bizim. User. Ha, gerçi bunu alacağız. Buraya yapıştıracağız. Sonra else yapıyorum. Eğer güncelleme işlemi ise bu. User eşittir user find user'ın şey user I D olacak, evet. Şimdi şuradaki şifre olayını da Buraya geldim. User password, yani yeni kullanıcıdayken yapmam gerekiyor. Sonra ama burada da diyorum ki password null'dan farklı ise, yani artık benim şifre işlemlerine başla. Kopyaladım, yapıştırdım. Ee, şöyle bir şey daha yapmamız lazım. Benim buradaki R I P, yani şifre tekrarı ve şifre uyuşmama alanını burada da kontrol etmem lazım. Burada kontrollerim de tamam. Şimdi user'ın ilgili alanların güncellenmesi gerekiyor. Bir kontrol edelim. Şuradaki D D'yi kaldıralım. Bir kontrol edelim. Sayfamızı yenileyelim. Test admin geldi. Ben admin sonuna bir iki üç ekliyorum. Kaydet diyorum. Kaydı başarıyla gerçekleşti. Mesajı birazdan düzenleyeceğiz. Bakalım. Bakın test admin'in adı şey bu oldu. Ee, adı soyadı bir iki üç eklendi. Düzenle diyorum. Bu geldi. dört yaptım, tekrar güncelledi. Şimdi ben şunu istiyorum bir de ama. Şifre güncelleme. dokuz sekiz yedi altı. dokuz sekiz yedi. Evet. Kaydet dedim. Tekrar alanı boş geçilemez. Deneyelim, güncelleyecek mi? Hemen şunu kopyalayalım, bir deneyelim bakalım. Gizli sekmemi açtım. Login dedim. Admin dokuz sekiz yedi dedim. Giriş işlem başarılı. Şu an şifre güncelleme işlemi başarıyla tamamlandı. Şimdi ne yapacağız? Burada düzenle dedikten sonra kaydet diyoruz. Kullanıcı kaydı başarıyla gerçekleşti diyor. Ama sanki yeni bir kullanıcıymış gibi yapıyor bunu. Ben bunu şöyle yapacağım. Mesajı düzenleyeceğim. Şuraya kullanıcı kaydı başarıyla gerçekleşti diyor ya. Bunu kesiyorum. Buraya nokta nokta user I D eşit eşit nullsa, yeni kayıtsa o mesajı var. Güncellendi olsun. Eğer düzenleme modundaysa. Hemen bakalım. Kaydet dedim. Kullanıcı kaydı başarıyla güncellendi. Buraya kadar hiç problemimiz yok. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Navicat'imizi açalım. Burada hani bizim bazen loglamalara ihtiyacımız oluyor. Bu kaydı kim ne zaman güncellemiş? Şimdi ben geliyorum buradan ders lokalden veri tabanıma. Ee, bu değil. Şuradaki C M S app. Users'ımı açıyorum. Bakın burada created at ve updated at var. Ben buraya bir de created user I D ve updated user I D ekleyeceğim. Şimdi nasıl yapacağım bunu? Bir tane migration dosyası oluşturmam lazım. Ne diyorum? P H P artisan make migration user up user column log update diyelim. Buraya açtım. Dosyalarımı açtım. Şuradan bir tanesini güncelleme kodunu aldım. Buraya geliyorum. Table integer e, create user I D. Bu boş geçilemez olacak. Şu anlık default verelim. Eski kayıtlarımız olduğu için default sıfır olsun. Şunu da silelim. Bir adet de table integer update user I D. Bunun label olacak. Çünkü kayıt her zaman güncellenmeyebilir.
P H P artisan migrate yaptım. Bakalım veri tabanıma, tablomu bir kapatayım. Hemen bakalım. Daha tam yenilenmemiş. Çıkıyorum, tekrar giriyorum. Navicat kendi kapattı. Hemen bakalım. Navicat'te ara tarz, ara sıra böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Özellikle Windows'ta daha çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ee, ben şöyle tekrar açıyorum. Users tablomu açıyorum. Bakın, create user I D, update user I D. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ben tekrar user class'ıma geliyorum. Hani burada yeni kullanıcı oluşumu buydu ya. Ben buraya diyorum ki user create user, şunu kapatalım mı? User I D auth user, yani login olmuş kullanıcının I D'sini ver diyorum. Buraya kadar her şey normal. Şimdi ne yapmam lazım? Auth düzgün ekleyemedi sanırım. Bakalım bir şu auth'u bir kaldıralım, tekrar ekleyelim. Bu değil. Face bu şey olması lazım ya. Laravel'in kendi. Şunu bir silelim. Auth. Bazen tamamen çıkarmıyor. Şöyle bir şey yapalım isterseniz. Login class'ımızı açalım. Oradan use kısmını ekleyelim. Editör bazen tamamen çıkarmayabiliyor birçok şeyi. Şuradaki faceless auth. Evet, bunu eklememiz gerekiyor aslında. Zaten varmış. Faceless auth user I D'si. Ardından buraya da user eşittir updated user I D. Buraya da aynı, şunun aynısını kopyalayacağım. Şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Bakın e, burada bir de updated ve created alanı var. Created zaten default'ta sistem kendi oraya atıyor. Ama update at'i biz bir kaydı güncellemesek de kendi default kayıt tarihini atıyor. Bu Laravel'in veri tabanı sistemiyle ya da Post e, MySQL'in kendi sistemiyle alakalıdır. Ben şuraya şu şekilde yapıyorum. E, user yeni kayıt edildiğinde updated at alanını boş bırak. Ben onu zaten şeyde dolduracağım. Updated at null bırak. Ardından user updated at carbon now, bugünün tarihini ver. Şimdi e, denemek için şuradaki created dursun, updated sildim. Create user I D zaten aynı. Update user I D'ye bakacağım. Ben test admin'e düzenle dedim. Bunun durumunu bir şeyini bir yaptım. Kısaltmasını. Kaydet dedim. İşlem başarılı. Bakın veri tabanımı açtım. Sayfayı yeniledim. Update eden user I D'si bir şu tarihte etmiş. User I D kimmiş? Bakıyorum bir olan Hanifi'ymiş. Bu şekilde kayıtlarımızın anlık güncelleme loglarını görebiliriz. Geçmişe ait için başka bir yapı kullanmamız gerekiyor. Bu sadece bu kaydı kim ne zaman güncellemiş bunları görmemizi sağlayacak.
Bunlar da tamam. Şu an aslında bir temel bu kayıt etme ve düzenleme işlemini. Bunları yaptık. Bundan sonra ne yapacağız? Hemen bakalım. Listeye dön dediğimizde şuradaki sile bastığımızda bir soru soracağız. Kullanıcı kaydı silinecektir, emin misiniz şeklinde bu soruyu soracağız ve kaydı sileceğiz onaylarsa. Sonrasında ise bunu selected'ını aktif edeceğiz. Şuradan yapacağız bundan sonraki işlemleri. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.